Selamlar dostlarım, ben Bay Adalı ve bugün sizlerle birlikte çok güzel modeller inceleyeceğiz. Çok güzel, çok tehlikeli modelleri inceleyeceğiz. Çok değerli modellerimiz olacak. Bunları bu arada Japon Festivali'nden aldığımı sizlere söylemek istiyorum. Bugün Japon Fest vardı ve çeşit çeşit diecast'ler gördük. Farklı farklı arabaları gördük. İşte Honda S2000, Skyline falan. Önceki videolarımda da bahsetmiştim. Doğukan Manço düzenlemişti. Buradan selam olsun bu arada. Şimdilik lafı daha fazla uzatmadan arabalarımızı göstermek istiyorum. Arabalarımız bu şekilde. Gerçekten de çok değerli modellerimiz var. Bu taraf çok tehlikeli bir tarafa benziyor. Bakın mesela şu araba. Ben bu arabayı gerçekten çok sevdim. Koleksiyonumun en değerlisi olacağını düşünüyorum. Burada böyle Monster Energy temalı böyle bir şeyimiz var. James Bond'un arabası var. CLS 63 var. Mitsubishi var. Pagani'miz var burada son olarak. Bunları inceleyeceğiz bu arada. Şunu hiç kutusunu açmadan inceleyeceğim bu arada. Bu çok değerli, çok eski bir seri. Eski serilerden değerli bir araç. RLC ile aynı renk paleti kullanılmış. RLC'lerde de bu krom kaplama kullanılıyordu. Ben direkt şundan başlayalım. Şu Mercedes CLS 63 bu. Üreticisine de bakalım hemen. Bu MJ Models diye bir şey galiba. Şurada MJ diye bir modelin markasına dair bazı ipuçları görünüyor. Şurada da yok, burada modelin adı yazıyormuş. Hemen kutusunu açacağım. Yani şu jelatinini çıkartacağım. Çok heyecanlıyım. Bu arada bu güzel diecast'ler için kime teşekkür etsem bilemiyorum. Japon Fest'e teşekkür edelim şimdilik. Instagram sayfasını da açıklama kısmına koyacağım bu diecast'lerin. Şimdilik lafı daha fazla uzatmıyorum. Çünkü ben de heyecanlıyım. Eminim siz de çok heyecanlısınızdır. Hemen incelemeye başlayacağım. Evet. Şuradan direkt paldır küldür dalıyorum. Jelatinlere acımıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, jelatinleri çıkardım. Şimdilik şunu çıkartacağım. Şuradaki kartonu çıkartacağım. Bunları atmıyorum burada, saklıyorum. Boş kutuları koyduğum bir çekmecem var. Önceki videoları izleyenler bilir. MJ modelmiş bu arada. Yanlış okumamışım.
Evet, plexisini çıkardım. Plexisi bu şekilde bu arada. Gerçekten de güzel detaylar var. Öndeki Mercedes logosunu görüyorsunuz. Farlar, far detaylarımız camdan. İçi bordo renkte. Güzel. Tam AMG'lerde de böyle bordo renk çok kullanılıyor. Jantlar, jant detayları gerçekten müthiş gözüküyor. Burada V12 yok V8 yazıyor. V8 Biturbo yazıyor. CLS 63'ün en güzel kasası diyebilirim. Zaten bir tane var. En güzel CLS kasası benim için budur. Ben şahsen bu kasayı çok seviyorum. W218'di galiba. C218 de olabilir. Yanlış bilgi vermek istemiyorum. Arkadaki detaylara bakacak olursak şurada çok güzel stop detaylarımız var. Burada yine detaylar göze çarpıyor. CLS 63 yazısını görüyorsunuz. AMG yazısını görüyorsunuz. Plakalık detayımız yapılmamış. Ne yazık ki. Ama stop detayları gerçekten muazzam. Camdan bu arada. Şöyle dörtlü egzoz kullanılmış. Dörtlü kare egzoz kullanıyor bunlar. Güzel bir model. Mat siyah. Bunun grisi de mevcuttu bu arada gittiğim yerde. Bence AMG dediğiniz siyah olur. Mat renk olur. Esas AMG budur diye düşünüyorum ben. Ve sıradaki modelimize geçiyoruz. Bu arada şunu kutusuna geri koyacağım. Böyle arka planmış şu MG model yazısı. Arka plan. Ben bunu geç fark ettim. Bunu kutusuna geri koyacağım. Ve ardından diğer modelimizi inceleyeceğiz. Evet, bunu buna taktığımız zaman güzel bir arka plan çıktı. Şimdilik sıradaki aracımıza geçiyoruz. Mitsubishi Eclipse. Bu Hızlı ve Öfkeli'nin ilk filminde kullanılan güzel bir araç. Şimdi bunun jelatinlerini çıkartacağım. Evet, bu model de bu şekilde. Bunu sanırım çıkartamıyoruz. Ya da ben bulamadım nasıl açıldığını. Neyse, böyle de inceleyebiliriz. Gerçekten de filmdeki detayları yapmışlar. Hot Wheels'dan daha kaliteli. Zaten bunu Hot Wheels'la kıyaslamak birazcık yanlış oldu ama Inno'dan da daha kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Söyleyebiliriz tabii ki de. Jantlara bakacak olursak gerçekten müthiş gözüküyorlar. Bu arada Transcend Model adlı üreticiye ait. Güzel spoiler detaylarımız yapılmış. Öndeki kaput detayları yapılmış. Eclipse yazımız var önde. Arkada güzel bir hızlı ve öfkeli arka planı görüyorsunuz.
Güzel çıkartmaları, desenleri güzel yapmışlar. Bir de şöyle bir şey yapsalar güzel olabilirdi diyeceğim de onu da zaten modelin kutusu açılmadığı için yapmamış olabilirler. Böyle ışık yapabilirlerdi. Bu filmde böyle altında led ışık vardı bu arabanın. Yeşil led ışık vardı. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan Pagani modelimize geçiyoruz. Ben bu modeli gerçekten çok seviyorum. Şimdilik bunun jelatinlerini çıkartacağız. Evet, jelatinlerini çıkarınca çok daha güzel gözüküyor. Ben bu arabayı çok seviyorum. Pagani Zonda Cinque aracımız. Zaten önde şöyle görüyorsunuz. Bu araba bana neyi hatırlatıyor? Hemen söyleyeceğim. Need for Speed Hot Pursuit'te en güzel sese sahip olan araba diyebilirim. Need for Speed Hot Pursuit oyununda. Gerçekten de bir de turbo basınca çok güzel oluyordu. Bu aynı arabanın turuncusu. Pagani Zonda'nın turuncusu. Bu oyunda kullanmıştım. Pagani'ye her renk yakışıyor bu arada. Pagani gerçekten de güzel arabalar üretiyor. Pagani'nin bir hikayesi var. Belki bilmeyen yoktur. Her araba sever bilir. Lamborghini'den kovulduktan sonra Pagani'nin kurucusu ortaya çıkıyor. Pagani diye bir araba ortaya çıkıyor ve tamamen karbon fiber arabaları üretmeye başlıyorlar. Lamborghini ilk başta bu teklifi reddetmişti ve daha sonrasında da bu Lamborghini çalışanı kovulup Pagani'yi kurmuştu. Aynı şey Lamborghini'de de olmuştu. Lamborghini'nin kuruluşu da zaten bilmeyen yoktur. Ferrari yüzünden de. Ferrari sayesinde kuruldu. Yani Ferrari sizce bu teklifi kabul etseydi ne olurdu? Lamborghini diye bir araba hiç olmamış olurdu. Hemen detaylara geçiyorum. Bu arada Pagani ile ilgili tekrar bir bilgi vermek istiyorum. Bunun yan aynaları kadın gözlerinden esinlenmiş. Öyle bir şey duymuştum. Muhtemelen doğrudur. Jantlara bakacak olursak gerçekten de siyahlı kırmızılı detaylar görüyoruz. Siyah ve kırmızı birbirine gerçekten de uyuyor. Karbon fiber detaylar dikkat çekiyor. Bakın karbon fiber. Tamamen karbon fiber. Spoiler detaylarımız var. Stop farı detayımız var. Şuradaki Zonda yazısını göstermek istiyorum. Egzoz detaylarımız gerçekten muazzam. Dörtlü egzoz. İçi gözüküyor hafiften. İçi de karbon fiber galiba. Vallahi gerçekten güzel yapmışlar bu modeli de. Bu hangi üreticiye ait hemen bakalım. Fiberrun diye bir üreticiye ait. Hemen kutuya baktım kısa bir şekilde.
Şurada şöyle bir çizgi çekmişler arabaya. Gerçekten muazzam gözüküyor. Arabayı agresif kılıyor. Gerçekten bu arada ben Pagani diye bir araba olduğunu bilmediğim zamanlar Pagani arabalarını Ferrari zannediyordum. <laughs> Gerçekten de Pagani Ferrari'ye birazcık andırabiliyordu. Şu ön farlardan dolayı Ferrari'ye benzetiyordum <laughs> bu arabaları. Zaten bu arada ilkokul anılarım da aklıma gelmeye başladı. Bir arkadaşım sürekli Pagani arabasını Lamborghini ile karıştırıyordu. Her neyse, daha fazla lafı uzatmayacağım. Ve son iki arabamız kaldı. Monster Energy'yi inceleyeceğim. En sona en baba arabayı sakladım. En son bunu inceleyeceğiz bu arada. Sabırlı olun, ona da sıra gelecek. Lütfen videoyu atlamadan zıplamadan izleyin sevgili Bay Adalı izleyenler. Kutumuz bu şekilde bu arada sevgili arkadaşlar. Liberty 64 isimli bir üreticiye ait. Hemen kutusunu açacağım. Kutuyu açtım. Araba bu şekilde şöyle bir şeyle geliyor. Şimdilik bunun da kutusunu çıkartmak gerekiyor. Çıkarttım. Böyle bir kamyonet karşılıyor bizi. Bu Toyota'nın kamyoneti galiba. Şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum sizlere. Evet, arabamız bu şekilde. Detaylara bakacak olursak zaten Monster Energy logosunu gördüğümüz an bunun rahmetli Ken Block kardeşimiz için yapıldığını görebiliriz. Ken Block'un araçlarından biri olduğunu görebiliriz. Bu arada Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Ken Block'u bu şekilde almış olduk. Bu arada araç Honda'ymış. Honda Civic galiba. Eski kasa Civic. Klasik kasa Civic olsa gerek. Üste baktığımız zaman böyle ışıklandırma konulmuş. Hoonigan yazıları, klasik Ken Block abimizin meşhur yazıları. Jantlar kauçuk sanırım. Mini ya da yok, Mini GT'nin jantları gibi. Kaido'nun jantları bilirsiniz. Onun gibi. Egzoz gerçekten de güzel gözüküyor. Bir yandan da modele zarar vermemek için uğraşıyorum incelerken. Bir elimde telefon tutuyorum. Monster logosu güzel gözüküyor. Toyota Tires yazıları görüyorsunuz. Burada Toyota Tires yazıları koymuşlar. Daha çok böyle Need for Speed aklıma geliyor. Need for Speed'te arabalara koyduğumuz yazıları andırıyor. Ön kısım gerçekten detaylı. Bu arada bunun arkasına şöyle bir şey de takabiliyoruz. Şöyle bir römork takabiliyoruz. Bunu da takıp sizlere göstermek istiyorum.
Evet, taktığımız zaman da bu şekilde gözüküyor. Gene tepedeki detayları görüyorsunuz. Roll cage detaylarını görüyorsunuz. Buraya araba konulabilir diyeceğim de araba koymak için birazcık fazla küçük gözüküyor. Bu arada biliyorsunuz Ken Block'un meşhur bir tane Mustang'i var. Böyle aynı desenleri bununkiyle aynı. Gene spoilerında Hoonigan falan yazıyor. Şimdi yanlış okumuyorum. Hoonigan diye okunuyor sanırım. Hoonigan diye de okunuyor olabilir. Doğru okunuşunu yorumlara yazın bu arada. Çünkü ben de yanlış okumak pek hoşuma gitmiyor. Özellikle video sırasında. Bu da bu şekilde bu modelimizde. Son bir modelimiz yok, son iki modelimiz kaldı. Bir bu modelimiz kaldı. Bir de şu James Bond modelimiz kaldı. Şöyle göstereyim James Bond modelimiz Aston Martin'in. Bunu inceleyeceğiz ve en sonunda da Big Boss'a geçeceğiz. Bölüm sonu boss'una geçeceğiz. Şimdilik şu arabayı yerine koyup hemen Die Another Day filmindeki Aston Martin Vanquish'i inceleyeceğiz sizlerle beraber. Bu arada bu arabayı açarken direkt açacağım, direkt kartoneti yırtacağım. Sıradaki modelimize hemen vakit kaybetmeden geçelim sevgili arkadaşlar. Direkt paldır küldür dalıyorum. Hiç acımadan. Evet, modeli çıkardım. Şimdilik incelemeye başlayacağız. Evet. Modelimiz Aston Martin Vanquish 2001 model sanırım. Plaka detaylarını görüyorsunuz. Stop detayları yapılmış. Güzel bir premium. Şurada benzin kapağı da yapmışlar bu arada. Ön kısım gerçekten güzel gözüküyor. Filmde bu arabanın şu ön ızgaralarından arabanın füze çıkıyordu filmde. Ön farları da yapmışlar. Farlar boyama olmasına rağmen gerçekten çok güzel gözüküyor. Tekerlerimiz kauçuk. Bunlar çıkartılıp takılabiliyorlar. Egzoz detaylarımız çok güzel. İki çift egzozumuz var. Şurada bir Aston Martin logosunu güzel yapmışlar. Kamera odaklamıyor. Rengi de sedefli gri. Sedefli gri rengine sahip. Bu arada ön plakalık detayını da yapmışlar. Plakaya yazılar yazmayı ihmal etmemişler. Bu detaya özen gösterildiğini düşünüyorum sayın Bay Adalı izleyicileri. Alt detaylara bakalım. Altta çok görülecek bir detay yok aslında. Alt detayları pek yapmıyorlar şu sıralar.
Daha fazla vakit kaybetmeden son bombayı patlatıyorum. Son bombayı patlatıyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1. Son bombayı patlattım sevgili izlerler. Böyle bir yarış arabamız var. Bunun bir hikayesi de vardı ama tam hatırlayamadım. Bunun böyle bir regular modelini de yapmışlardı sanki bir ara. Böyle RLC şeklindeydi. Bunu koruma kabında geldi bu. Hot Wheels Final Run serisinden sanırım bu. 2001 yılının son ürünü sanırım bu. Last Production Run yazmışlar. Bu arada Hot Wheels'ın RLC serisinde kullanılan krom işçilik kullanılmış sanırım. Krom kaplamışlar bu arabayı. Krom renk paleti kullanılmış bu arabada. Yazılı jantlar gerçekten çok güzel gözüküyor. Yazılı lastikler böyle Goodyear falan yazıyorlar. Bilen bilir bunu. Klasik arabalarda falan da yapıyorlardı. Jantlarda yazıyı Goodyear falan yazıyorlardı. Lightyear yazıyorlardı. Bazıları All Terrain falan yazıyordu. Metal Wheels yazmışlar bu arada. Hot Wheels yazmamışlar buraya. Bu gerçek bir Formula pilotunun arabasıydı. Ama hangi pilotun şimdi çıkartamadım. Bu kadar detay incelemek yeter sanırım. Derken daha fazla detay fark ediyorum. Gun, Coin, Gun diye bir şeyler yazıyor. Coin, Coin falan yazıyor burada. Şurada bir tane kaskı var adamın. Böyle kaskı var. Şöyle spoilerımızda 8 8 yazmışlar. Goodyear falan yazmışlar. Güzel bir model. Buna 6 yaş üzeri yazmışlar. Zamanında 6 yaş üzeriydi ama artık 6 yaş üzeri değil. Artık büyükler için bir oyuncak bu. Üzgünüm 6 yaşındaki kardeşlerim, bu oyuncaklar artık büyükler için. Bu arada bu inceleme videomuz bu şekildeydi. Böylece de JaponFest'ten aldığım modelleri sizlerle birlikte incelemiş olduk. Abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Yorum yaparak ve beğeni atarak destek vermeyi unutmayalım. Bu videoda bu şekilde. Hoşça kalın.